Şimdi on beş Kasım Cumartesi arkadaşlar, şöyle neler yaptım, neler ettim. Bunların çok bir önemi bugün için yok. Şöyle masada yazıyor zaten. Yarından itibaren bunları paylaşacağım. Bugün sadece bir giriş videosu olsun, kendimi tanıtayım istedim. Ben Berat, iki bin yirmi üç Y K S sınavına girdim. GATA askeri diş hekimliğini kazandım. iki yıl okudum, üniversiteyi bıraktım vesaire vesaire vesaire. Hayatıma dair böyle ufak saçma sapan olayları ben yine süreç içerisinde anlatırım büyük ihtimalle. Ama şimdilik böyle. altı aydan beri bir yatıştaydım ya da majör depresyon artık ne derseniz. Dün oturdum, tekrar çalışmaya başladım. O B P'm seksen dört, iki yüz on altı gün var ve iki buçuk yıldan beri asla Y K S'ye dair bir şey de yapmıyorum. Bu sürede sayısal ilk bine gireceğiz. Nasıl yapacağız? Nasıl edeceğiz? Taktikler, yöntemler nedir? Kısa sürede başarı nasıl elde edilir? Etkili, verimli nasıl çalışılır? Kendimce bu süreci sizle paylaşıyor olacağım. Hayvan gibi de abanacağız. Ee, motivasyon olsun, etkileşim olsun, faydası olsun diye YouTube'a da yüklemeyi düşünüyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler ve bol bol başarılar arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere.